Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün spor kartları açacağız değil mi abicim?
Evet arkadaşlar, bugün sporcu kartları açacağız.
Evet arkadaşlar, ama bugün ne yapıyoruz yine?
Evet, liste yap.
Bugün bir derbi yaklaşıyor. Çok yakında bir derbi var.
Evet.
Derbi hangi takımlar arasında oynanıyor? GALATASARAY, FENERBAHÇE ve bir derbiden ziyade şampiyonluk maçı gibi bir derbi.
GALATASARAY, FENERBAHÇE.
O yüzden biz de ne yapalım dedik bugün?
Evet.
GALATASARAY, Fenerbahçe'yi arayacağız.
Ve Fenerbahçe arıyoruz.
Yarın GALATASARAY ve FENERBAHÇE maçı var.
Evet, bugün Galatasaray'ı YouTube abonelerimizden arayacağız. Fenerbahçe'yi TikTok'taki takipçilerimizden bir liste hazırladık.
Evet, liste burada.
Onlardan arayacağız.
Evet.
30 Fenerbahçe takipçimiz, 30 tane de YouTube'dan Galatasaraylı abonemizin isimlerini yazdık.
Onlarla
Bakalım hangi takım kazanacak?
Evet.
merak ediyorum.
Bir de ondan ziyade TikTok mu YouTube mu kazanacak?
Yorumlara da yazın.
Evet.
Evet ama önce ne yapalım?
Yazın.
Önce
Kartışıma geçmeden önce abone olun, like atın.
Abone olun, like atın, zile basın, bize tavsiye edin.
ve bizleri arkadaşlarınıza tavsiye edin arkadaşlar. Bir an evvel 50.000 olalım. Neden olmayalım? Sizlerle birlikte oluruz. Evet, TikTok ekibi Fenerbahçe, şöyle yazdık kimler var. GALATASARAY ekibi kimler var? Efendim?
Ama babacığım burada 3 kutu var.
3 kutu var. Alfa Power var. Final, onu koymamışsınız.
Şöyle bir bakalım.
Evet.
Aa, bu boş.
Evet.
Babacığım bu boşsa benim de sana bir sihrim var. O zaman
Nedir? Oo!
o evet.
Ne yaptın Enes? Aç bakalım ya. Aç bakalım. Hemen o zaman ondan bir tane alalım. O zaman şöyle yapalım. Eski kutuyu da emekli edelim hemen.
Dur.
Bir dakika, onu da Berk emekli etsin. Evet, onu Berk emekli ettiyse hemen şuradan bir tane kutuyu da hemen yerine koyalım. Evet, bakalım acaba bu yeni kutudan GALATASARAY mı FENERBAHÇE mi? Evet, bunlar göründüğü için herkes kendi takımından birini seçmiş arkadaşlar. Futbol atışında GALATASARAY, futbol atışında Fenerbahçe'yi seçmişler. Dediğimiz gibi kadrolar hazır.
Evet.
Kadrolar hazır. Bakalım YouTube GALATASARAY mı, TikTok FENERBAHÇE mi kazanacak? Bakalım göreceğiz. Şöyle ne yapalım? Önce bir de şu var arkadaşlar. Bugün Süper Gol kutusunu burada açacağız. İçinden herkes birer tane alacak. Bakalım GALATASARAY mı çıkacak? FENERBAHÇE mi? Çünkü burada şey var. GALATASARAY FENERBAHÇE var. Evet. Şöyle hangisinden başlayalım? Başlıyoruz daha doğrusu.
Euro 2024.
Euro 2024 mü? Tamam. Hadi ondan başlayalım.
Tamamdır. Yarın.
Yaren için aç bakalım.
Ben de Hidayet.
Sen de Hidayet için, Yaren için.
Yarın için.
FENERBAHÇE var mı?
Umut'u okumadım.
Manchester Liverpool. Evet, Yaren dedi.
Umut.
Evet. Aa, Umut pardon. Umut. Orada karalanmış ya, görmedim.
Umut için. Evet tamam. Umut için o zaman.
Tamam, Umut.
Umut için var mı? Manchester City, Liverpool var.
Ben Hidayet için.
Var mı GALATASARAY? O Hidayet'e kim var? Manchester United, Atletico Madrid, Inter geldi.
Evet, eğer ben söylemeseydim yoksa sen yarını açmış olurdun.
Evet. Umut'u atlamıştı. Evet, şimdi Yaren için. Hadi bakalım.
Şimdi yarın için.
Ah, Hakan Çalhanoğlu, Inter, Barça. Evet, Paris Saint Germain geldi. Şimdi sen İlyas için.
Ne yazıyor? İlyas için.
Hadi bakalım.
Evet, İlyas için aç bakalım.
İlyas.
İlyas'a kim var? Aha, Fenerbahçe geldi. Evet, İlyas Galatasaray takımında ama kimi buldu?
Dur dur bakacağım.
Cengiz Ünder'i buldu. Fenerbahçe'yi buldu.
Şöyle koyalım.
Şu an o kartları oradan al. Bak şöyle yanına koy. Heh, tamam. Üstte sadece bu taraf, üst tarafta sadece bulduğumuz Fenerbahçe ve Galatasaray takımları olsun. Şu an için Galatasaray bir tane buldu ama Fenerbahçe'yi buldu. Şimdi evet.
İlyas için çıkartma.
Şimdi süper şut paralı. Evet.
Süper yok, şeyi açmış o. Efsaneyi açmış. Efsaneyi açalım.
Evet. İlayda.
İlayda için
Evet.
Ronaldo, Otamendi, Mendy ama bize Galatasaray lazımdı.
Oo.
Ahmet Enes için Benzema.
Evet, Benzema, Alexander.
Yusuf için
Şimdi Yusuf için Yusuf Özbudak ama bu. Evet, Yusuf Özbudak.
açıyor.
Evet. Bu kartlarda Türkiye Süper Ligi çok az çıkıyor. Sen
Ahmet Enes ve şimdi Hamza.
Hamza için yine Coman, Kimmich.
Hamza için evet çıkmadı.
Musa için açacağım.
Musab için hadi bakalım Musab'ın şansına.
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu. Evet, bize Galatasaray lazım. Buradakilerin muhakkak Galatasaray bulması lazım. Sırada sende kim var? Muhammed.
Muhammed
Muhammed için var mı? Yok.
Dybala Pedri.
Aslında burada bir Icardi gelebilirdi. Nelson gelebilirdi.
Hümey Melis için.
Melis. Aha bak, Nelson geldi. Evet, Nelson, Osimhen. Ama biz Osimhen'e ne lakabı takmıştık?
Osman.
Osman. Evet. Evet, şöyle Osimhen, Nelson geldi.
Çuti.
Sefa.
Şimdi Sefa için Altay Bayındır ama Manchester.
Sefa için Altay ama Manchester United.
Eğer üstünde Fenerbahçe forması olsaydı tamamdı.
Şimdi Sürpriz Mekanik Hüme için.
Şimdi kim için?
Hüme.
Hüma için. Hüma için. Hadi bakalım.
Ben Hüme için diyorum.
Hüma'nın şansına. Evet. Yok, Galatasaraylı biri.
Ben
Arkadaşlar bir de sizin en sevdiğiniz sporcu kartı hangisi? Poyraz için ve Alexander Bah.
Evet. Bir de sizin şansınıza hangi seri çıktı o da önemli. Mesela biz onu rastgele seçiyoruz. Evet.
Yarın
Yaren için var mı? Yok.
Bellingham.
Bellingham, Dortmund hali. Sırada Emir.
Şimdi Emir. Emir için
Griezmann. Ya bu seride yok.
belki Peyna.
Bu seride Türkiye Süper Ligi'ni bulmak çok zor.
Çok zor.
Sırada Eymen.
Eymen için.
Evet, bak burada Galatasaray gelebilir. Eymen için dedik, gelmedi. Galatasaray gelseydi Kerem Aktürkoğlu, Kerem Demirbay yan yana geliyordu bunda.
Şimdi adaşım Enes.
Sırada Enes adaşı için.
Ve Nacho.
Evet, Trabzon, Onuachu, Dembele.
Elif için.
Elif için. Hadi bakalım Elif'in şansına.
Maalesef ya çok yavaş gidiyoruz. Bir önceki derbide bayağı bir kart bulduk ama şimdi neredeyse Ahmet için Zaha.
Ahmet için Ozo Ronaldinho.
Oo, çok güzel. Ronaldinho ve Zaha geldi. Tamam, Galatasaray sana bir tane kart bulmuştu. Sen de bir tane Galatasaray'a kart bulmuş oldun. Şöyle Zaha'yı hemen şöyle alalım. Evet.
Evet.
Şimdi hızlı.
Kim bulduydu bunu? Ahmet bulmuştu.
Ahmet.
Fenerbahçeli Ahmet Zaha'yı buldu.
Cihan için.
Cihan için hızlı ve tekmeli
Tekmeli.
Nunes.
ve Panenka.
Oo, Panenka.
Panenka.
Aslında Panenka da bize bir Galatasaraylı'yı hatırlatıyor.
Icardi.
Icardi,
Alper için Mbappe, Odegaard.
Mbappe, Odegaard, Kuzey için.
Zeytin.
Hadi bakalım. Arda Güler
Arda.
O
ama
Livakovic.
Livakovic.
evet, Livakovic Fenerbahçe'den geldi. Sen de iki tane Fenerbahçeli bulduk ama ikisini de Galatasaray takımı buldu.
Evet.
Hadi bakalım.
Rüzgar
Rüzgar için.
ve Livakovic.
Ha, zaten buluyormuşsun ya.
<laughs>
Evet, gerek yokmuş. Hira.
Hayır, Kira.
Hira için. Hira. Hira için kim var? Christian Atsu, Zidane, Martinez.
Şimdi Oktay.
Sırada Oktay için.
Oktay için Ferdi.
Aha, Ferdi Kadıoğlu geldi. Bir Fenerbahçeli geldi Oktay'ın şansına.
O çok güzel.
3 oldu. 3-3 mü? Yok, 3-2.
Emir için.
Emir için. Evet, Gakpo, Musiala, James.
Buğra.
Sırada Buğra için Volkan Demirel.
Buğra ve Volkan.
Evet.
Of çok güzel.
Bir anda Fenerbahçe atağa geçti. Buğra'ya da bir Fenerbahçe Volkan geldi. Abdullah için Alpa Power.
Evet.
Abdullah'a Makalele.
Alvarez ve bunda şey Radamel Falcao çıkabiliyor.
Efe için Davinson Sanchez.
Efe için Sanchez.
Evet, El Musrati.
El Musrati.
Sanchez'i hemen şöyle alalım. Fenerbahçe bir Galatasaraylı bulmuş oldu. 2 oldu hatta.
Şimdi devam ediyoruz.
Şimdi Mehmet Sabri için.
Evet.
Mehmet Sabri için o bir Fenerbahçeli ama bu golü hatırlayanlar vardır.
Musa Su.
Manchester United'ı yıkan gol Musa Sow. Evet. Şöyle Musa Sow'u
Bütün Fenerbahçe'de bulan ben oldum ya.
alalım. Evet, yapacak bir şey yok.
Cemre.
Cemre için.
Cemre için
Aa, bak o da Falcao'yu
Falcao.
Falcao.
buldu. Radamel Falcao.
Mazetim var, azabim var yazıyor.
Evet, bakalım. Evet, mazereti varmış. Biz mazeret kabul etmiyoruz. Evet. Falcao'yu da kaç kaç oldu? 2-4. 2-4 5 4-4. Evet, 4-4 şu an.
Melih.
Aa, 5-4 pardon. Sende Sow da var. Musa 5-4.
Ben Ali için bekliyorum.
Melih için
Melih için. Melih için
Serge Gnabry, o Batistuta.
ve Batistuta. Sen kim için?
Ali.
Ali için. O Messi geldi.
Messi.
Ali'ye Arda geldi. Messi geldi. Ama bize Galatasaray lazımdı. Çünkü Ali Galatasaray takımında. Sırada kim var?
Aslı.
Asrın.
Evet, Asrın için yine aynı kart.
Ve Batistuta Gnabry.
Sende de Orhan Namallı. Bakalım Orhan Namallı'ya bir Icardi gelir mi?
Orhan.
Evet.
Del Piero. Ama Del Piero da efsane.
Alessandro Del Piero geldi. Tabii efsanedir.
Dikkat Berk.
Evet, şöyle sırada Sinan için.
Şimdi şut ve gol.
Ben de Alper için.
Sinan için, sen de Alper için.
Alper.
Hadi bakalım.
Sinan için açıyorum.
Var mı? Yok.
Ah be.
Evet, güzel kart geldi ama
Alper için.
Alper için var mı?
O Fenerbahçe.
Fenerbahçe var. Mert Hakan var. Evet, şöyle bakalım sırada kim var? Yezen.
Evet, Gezen.
Yezen için. Yezen için bakalım.
Bir Galatasaray.
Gezen için.
Oo, Eric Cantona geldi.
Of, çok güzel.
Bakayım sende kim var?
Raphinha Doruk.
Doruk için. Mariana Doruk.
Ronaldo.
Evet, var mı? Ronaldo geldi.
Of ya.
Doruk için.
Arkadaşlar bu Fenerbahçe Galatasaray dışında da efsane kartlar çıkıyor.
Evet, gerçekten efsaneler de çıkıyor. Efsaneleri de aslında unutmamak lazım.
Ve Dara için Dora ve Ortega Olsun.
Başka Dara için. Dora için. O Fenerbahçe, ama Fenerbahçe forması olsaydı Ronaldo geldi. Eğer Ortega'da Fenerbahçe forması olsaydı kabul ederdik ama yok.
Baba bu Cengiz Ünder milli takım değil mi?
Evet, ama orada Fenerbahçe yazıyor. Biz Fenerbahçe arıyoruz. Orada Fenerbahçe yazdığı için aldık onu. Başka Emirhan.
Emir.
Emirhan için Şevçenko
Emirhan.
Hem Mudryk.
ve Mudryk. Bu kartlarda takım yok arkadaşlar.
Budur.
Sadece milli takım formaları var. O yüzden Cengiz'i yazdık.
Mustafa mı?
Başka Mustafa için Mura, dünyanın en yaşlı oyuncusu Griezmann.
Mustafa için Numara Griezmann.
Hedef. Hedef.
Başka şöyle hedef için mi?
Hedef hedef.
Hemen hedef için.
Mario Gomez.
O Altay.
Evet, Mario Gomez, Altay Bayındır görünümlü Uğurcan Çakır. Evet, belki biraz şurada aç kartları. Burada açtığım zaman göremiyorum.
Evet. Şimdi futbol ateşi 90 artı serisine Egemen için Bruno Fernandes, Lewandowski.
Evet. Egemen için Fernandes, Lewandowski. Şöyle gösterelim. Kim için?
Çok güzel.
Yağmur.
Yağmur için. O Ronaldo Nazario ve
Ronaldo.
Panter Mbappe.
Kylian Mbappe çita resmi koymuşlar. Çok hızlı.
Bence orada bir ninja kaplumbağa güzel giderdi.
Bence de çok güzel olurdu.
Bu kim baba?
Sırada Adile için
Adile için.
Fernandes, Garnacho.
Of.
Çok güzel. Bu resmi çok beğeniyoruz demiştik. Ronaldo, Garnacho. Sırada
Kim?
Ramal 44. Ramal 44 için. Ramal 44 için.
Of, Viçici.
Evet ve Emiliano Martinez.
Martinez. Şimdi ise futbol ateşi. <clears throat> Evet.
Berfin. Evet, Berfin için.
Berfin için Bellingham.
Bellingham, Eto, Merih Demiral.
Eto. Evet. <clears throat> Maalesef çıkmadı.
Çınar için.
Kim için?
Çınar.
Çınar için. Dur bakalım.
Oo, çok güzel.
Evet şöyle. Evet, Çınar için işaretle hemen.
Şimdi ise Samet.
Sırada Samet için. Evet.
Ben de Arda için.
Samet'i açıyorum.
Hadi bakayım. Shevchenko. Evet. Bir Fenerbahçe orada Alex gelebilirdi
Evet, çok güzel.
Arda.
o kartta.
Arda.
Arda mı? Arda için yine aynı kart geldi. Evet şöyle.
Şimdi ise Furkan. <clears throat> Furkan.
Hangisi? Mekanik Adamlar.
Evet, eski mekanik.
Sevdiğimiz seri. Var mı?
Furkan'a.
Evet. Jack Grealish, Valverde, Martinelli.
Evet, çıkmadı.
Yusuf Uzun.
Sırada kim var? Yusuf Uzun. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Zaniolo geldi. Maradona geldi.
Oo!
Oo, Zaniolo geldi ama yanında iki tane efsaneyle geldi.
Napoli Maradona bayağı da çıkmıyordu.
Evet. Şöyle çok güzel oldu. Sırada Çiğdem için.
Çiğdem. Çiğdem için o.
Evet. Gerek yok, bizde var diyor Galatasaray takımı Zaniolo. Sırada Berat için.
Berat.
Berat için olsun. Hadi bakalım. O Gökhan Zan geldi. Bir Galatasaray daha geldi. Şöyle Hatay'ın gururu Gökhan Zan demişler. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet.
Herhalde yakınız. Çok fark yok.
Son iki kart.
İlk defa bu kadar çekişmeli geçiyor.
Miran ve Korta.
Miran için. Evet. Sen de Cesur için.
Cesur.
Cesur için var mı bir Galatasaray? Yok. Bu kırmızılar da zaten çok zor çıkıyor. Ama çıktı mı da 3 tane birden çıkıyor değil mi bunlarda?
Evet, Yusuf Viçici
Evet. Haaland, Vičići. Şöyle Eren için.
ve Alvarez.
Evet. Bunlar da arkadaşlar Süper Lig çok nadir çıkıyor ama burada bir üçlü Galatasaray serisi var değil mi?
Hı hı.
O gelse de güzel olurdu.
Şimdi bitti.
Şimdi evet, şimdi bir dakika, ben her karttan kendime bir tane alayım dedim ama 3 tane kart seçtim. Bir tane daha kart seçeyim. Sevdiğim mekanikten alabilir miyim bir tane? Eski mekanikten.
Şurada.
Şuradan.
Berk.
Bir tane kendime buradan seçeyim. Evet. Şuradan şöyle bir tane alayım. Bunu ben sonra açacağım ama. Evet.
Sayalım.
Şöyle sayalım.
Sen Berk'inkisini say.
Tamam bir dakika. Aa, bir dakika, hologram var burada. Ha, size.
Onlar şey bize. Evet, bize diyor.
Evet, bunlar size. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 yaz Berk.
Bir dakika. Şöyle bir 6 yaz Berk. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ben de.
Evet.
Şunları da saydın değil mi?
Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Oo.
Evet, 6-6 YouTube, TikTok berabere kaldı ama bakalım kalan kartlarda kim kazanacak? Çünkü o da ekibe yazılıyor. Evet, Enes şimdi TikTok ekibi Fenerbahçe için kart açıyor.
O zaman açıyorum.
Oo, Serdar Aziz, Maradona.
Oo!
Evet. Şöyle senin açtıklarını şurada ekleyeceğiz sonra.
Çok güzel.
Bakalım. O Pele, Sacha.
Oo!
Bir dakika, Sacha Boey geldi.
Evet arkadaşlar, şuna bakın ya.
Evet. Çok güzel. Bu bir dakika hemen şurada kalsın. Sacha Boey Galatasaray'a, Serdar Aziz Fenerbahçe'ye yazıyoruz.
Evet.
Sırada aç bakalım.
Şimdi devam ediyoruz ve Alex.
Alex Ronaldo, bir efsane daha geldi. Onu da yazdık şöyle. Sende o Hagi geldi.
Oo! Ne oluyor ya?
Evet. 10 numara oldu. İki tane kulübünde iki efsanesi geldi.
Evet.
Şimdi minik kutular.
Minik kutular.
Minik kutuda kim var? Futbol ateşinde.
Diego Ribas.
Fenerbahçe, Diego Ribas, Fenerbahçe. Bir kere direkt hemen Fenerbahçe yazıyorsun. Başka Fenerbahçeli var mı? Hemen ona bakalım. Sende kim var? Galatasaray'da Rodriguez var. Bu Ankara Gücü. Hemen aç bakalım.
Ve
Başka Fenerbahçe var. Galatasaray. Aa, bir tane de Galatasaray var.
Galatasaray.
Feghouli.
Başka da yok. Minik kart açıyorum.
O Galatasaray.
Oo.
Sen iki tane Galatasaray buldun. Bunu hemen yırtalım.
Tamam, ben yırtarım, sen Berk'e bak.
Tamam. İki Galatasaray.
Vinicius Junior.
İç içi var. Aç hemen şöyle. İçindekilere bakalım. Dur bakayım, Fenerbahçe var mı burada?
Yok.
Yok. Bu kartta evet bir tane Galatasaray var. Berk atağa geçti.
O Fenerbahçe.
Aa, bir tane Fenerbahçe var. Ayew var. Sana verelim. Bu evet. Bu o Ankara Osmanlıspor'da herhalde. Şöyle bir dakika. Evet, 3 tane bir anda 3 tane futbolcu geldi. Bir de hologramdan 2 tane geldi.
Evet.
Bir anda 5 oldu.
Oo.
Evet, şimdi Alpha Power hareketin kralı değil.
Şimdi yeni kutumuz.
Neydi bu? Evet, yeni açtığımız kutu normal hologramlı.
Bu normal. Bir dakika.
O gördün. Olsun, fark etmez. Puanla kazanma değil bu.
Zaten fark etmez, evet.
Hiç önemli değil. Şöyle şunu sen al.
Onda hepsi ters ya.
Evet, şunu sen al. Bir tane ver hemen Enes'e oradan. Ver ver, fark etmez. Bir tane ver Enes'e. Kopar.
Evet. Hologram da sende babacığım.
Hologram bende kalsın. Dur bakalım. Hologramda ben de merak ettim. Evet, aç bakalım.
Açıyorum. Morata. Falcao vardı.
Falcao, ama bizim Falcao'muz vardı. Gerek yok diyor Galatasaray. Evet.
Carlos Vinicius yok ama.
O iki tane birden Galatasaray geldi. Vinicius ve Kerem Aktürkoğlu geldi.
Evet.
Hemen şuraya. Bence var ya, Galatasaray fark açtı.
Evet.
Farkı açtı. Sırada Lamine Yamal, Kenan Yıldız.
Ve Yamal. Kenan Yıldız.
Sendeyiz. Bakalım Ernest Muçi geldi.
Xavi.
Ve Xavi geldi. Şöyle alalım. Sırada hareketin kralı. Ha, bir dakika dur.
Açayım.
Holograma bakayım.
Adır hologram.
Hologramda kim var? Evet, Messi var.
Ve Worrell var. Şöyle bakalım bakalım. Evet, onu şöyle alalım. En alttaki sticker'ı ben alayım şöyle.
Şöyle sen.
Evet şöyle. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ve Kane O Çağlar.
Kim var? Harry Kane. Çağlar Söyüncü, Fenerbahçe'ye bir kişi daha geldi. Luis Garcia ve Minson.
Wilson.
Aç bakalım.
Yok. Hayır.
O John Terry.
Oo, John Terry iki efsane ve Haaland geldi. Şöyle sende kim var?
Ve Ronaldo.
Ronaldo. Çok güzel bir kart geldi. Karşısında kim var? Al Musrati var Beşiktaş'tan. Şimdi evet.
Bir şey diyeceğim. Messi niye bu kadar 96 veriyor, Ronaldo'ya çok düşük veriyor?
Bilmiyorum, ben de orada sana katılıyorum. Haksızlık olmuş. Şöyle ben hemen şu sticker'a bakayım.
Ben
Şöyle bakayım. Oo, Fenerbahçe Van Persie.
Oh, Van Persie.
Aha, Hagi geldi. Evet.
Ama bana ver bence ya. Çünkü acı.
Hayır hayır. Ha, Hagi var orada. Doğru söylüyorsun. Van Persie geldi. Bence bu kartı çok güzel yapmışlar. Bir Fenerbahçe, bir Galatasaray efsanesi.
Bu videoya özel yapmışlar. <laughs>
Çok güzel olmuş. Şöyle hatta şöyle gösterelim. Bir dakika, sticker'ı şöyle görünsün. Bak şöyle. Evet arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar. O yüzden ne yapalım? Van Persie'yi Fenerbahçe'ye verelim.
Bak babacığım, sana bir şey diyeceğim. Messi 96.
Tamam,
Evet.
Ronaldo 95.
anladık ben.
95. Bence haksızlık olmuş. O yüzden hemen ne yapıyoruz? Futbol ateşi.
Ben açayım.
Tamam, aç bakalım hemen.
Tamam sen aç, benimki açtım, sen de aç.
Evet, futbol ateşi aç bakalım. Ver bakalım şöyle. Var mı? Yok. Hologramı alalım. Şöyle bir dakika, ben şöyle dağıtayım. Evet. Enes'ciğim. 1, 2, 1, 2.
Tamamdır. 2.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Haydi.
Fenerbahçe gelecek mi?
Açıyorum.
Oo, Bellingham.
O Bellingham.
Bu kim? Peter Cech geldi.
Çok güzel.
Evet. Dembele ve evet, Van Dijk geldi.
Dele. O.
Sırada aç bakalım.
Açıyorum ve Mane.
Bu kim? Mane geldi. Sadio Mane ama çok ilginç bir isimle geldi. Tam böyle güzel. Aha. Wow, Bonucci hem de Fenerbahçe formasıyla geldi.
Bonucci.
Evet, Fenerbahçe'ye bir kişi daha geldi. Hem de efsanesi geldi.
Ronaldo Nazario.
Fenomen Ronaldo.
Ronaldo Nazario değil. Evet, Ronaldo Nazario değil bu. Adriano.
Oh pardon.
Nasıl benzettiniz ya? Bir baksanıza. Adriano. Evet. Ve Ramos. Güzel kart geldi. Bir İtalyan efsanesi Fenerbahçe'de güzel oldu. Bence Bonucci bize bu kartla ilk defa çıktı herhalde, değil mi?
Hı hı.
Sırada hologramda bir dakika. Bir bakalım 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 kim var? Evet, Müller,
Oo.
Zidane.
Zidane, Müller, Zidane. Şöyle süper şut. Evet, bu biraz kutudan çıkması zor oluyor. Çıktı mı hepsi?
Hoppa, sen hologramı al.
Ben hologramı hemen açayım bir dakika. Evet, Martinez. Şöyle. Hadi bakalım.
Bunu da aç baba sen.
Bu da benim o zaman. Şöyle aç bakalım. Dembele.
Oo.
Aa, Dembele değilmiş ya, pardon. Muani. Evet. Bania. Şöyle. Hadi bakalım.
Ve of.
O Xavi Torres.
Fernando Torres
Güzel kart geldi. Bir Fenerbahçeli daha geldi. Krunic.
yoktu.
Yoktu. Evet, Fenerbahçe farkı kapattı.
Ve Torreira.
Torreira derken hemen bir Galatasaraylı daha geldi. Sırada ne? Szymański geldi.
Oo.
Var mıydı?
Yoktu.
Vallahi çok çekişmeli geçiyor. Ben de merak ediyorum kim kazandı?
En son bakacağız zaten hangileri alınıyor.
Evet, en son sayacağız. Şimdi süper gol açıyoruz. Evet, süper golü açın bakalım. Açın bakalım.
Şöyle.
İçindeki özel kart hangi takım?
Evet Berk'cim şöyle.
Aç bakalım içindeki özel kart hangi takım? Şu kalemi alır mısın? Evet.
Berk al kalemi.
Aç bakalım. Bir dakika şöyle bir bakalım. Şöyle bir, evet şöyle.
Şöyle aldım.
Evet, özel kart hangi takımın? Hangi takımın? GALATASARAY.
Oo, Burak Yılmaz.
Evet, Burak Yılmaz. Galatasaray'a bir kişi daha yazıyoruz. Özel kartı. Evet, birer tane aldınız mı?
Şöyle hemen al bakalım.
Evet, bir tane sen, bir tane sen. Hemen bu da şöyle dursun. Hadi bakalım.
Hemen açalım.
Açın bakalım. Oha, dur bir dakika. Önce Berk açtı. Berk açtı, sen. Heh.
Bende hologram yok.
Yok mu? Dur bakalım, bekleyelim. Var mı hologram? O var.
Oo var.
Var.
Açıyorum o zaman.
Aç bakayım hologramı.
Ve Volkan.
Volkan Demirel. Var mıydı?
Dur. Vardı ama ben bu.
Bence bunu kaldır. Hologram Volkan Demirel gelsin.
Şöyle koyalım.
Evet, öyle kalsın. Şöyle de gösterelim hatta. Evet, Fenerbahçe'nin efsane kaptanı.
Berk bir tane aç işte olsun.
Aç bakalım Berk. Beşiktaş geldi.
Beşiktaş. Bu süper gol olayı değiştirebilir.
Evet. Evet, burada çünkü sadece 3 büyük takım var. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray.
Ve Armin Bruma.
Evet, Bruma geldi. Hemen buraya ekleyelim. Hadi Berk. Beşiktaş geldi.
Oh. <laughs> Ve Kadleç.
Sen de. Fenerbahçe geldi. Fenerbahçe artı bir kişi. Sendeyiz. Beşiktaş.
<laughs>
Evet, sana bir daha Fenerbahçe gelirse var ya, fark kapanacak.
Ve Alex Telles.
Oo, Alex Telles geldi. Sen.
Aç bakalım Mert.
O Chedjou geldi.
Oo, çocuğu.
Evet, Galatasaray bayağı bir fark açtı.
Ve Arsen Adam Gülüm.
Beşiktaş. Fenerbahçe Gökhan Gönül. Hemen şunu da Fenerbahçe'ye al bakalım.
Ve Hasan Ali Kaldırım, aç bakalım Berk.
Bir Fenerbahçe daha Hasan Ali. Beşiktaş. Evet, sanki burada eşitlik oldu gibi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 Fenerbahçe, 4 galatasaray çıktı süper gollerde. Şöyle bir sayalım mı? Hemen.
Benimkisini sayabilir misin babacığım?
Tamam, şöyle sayalım. Bir dakika karış.
Ben sayıyorum.
Tamam. Şöyle 1, 1, 2, 3, 4 tane zaten süper golde var. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Evet, 18.
16.
Bir dakika, 18 artı hemen şuraya 12 yapalım. Artı 12. Galatasaray sayalım. 1, 1, 4 zaten orada var. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18. Evet, Galatasaray 18 oldu.
Ben de yazıyorum o zaman. Ben yazıyorum.
Senin de mi 18?
Evet.
Aa, beraber mi?
Aa, daha bunları açacağım.
Aa, bir dakika dur. Ben daha bunları açacağım ama berabere mi oldu ya? Sanki bayağı bir fark varmış gibiydi. Bir dakika, bir daha sayalım. Yanlış olmasın. 1. Şöyle baştan şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18.
Benim.
18, sen de 12 yap. Çok ilginç oldu. Evet. 18, 18. YouTube, TikTok aradığında da 6-6 berabereydi. Sonrasında da 12-12 beraber oldu. Toplamda 18-18 berabere. Bende 3 tane kart var. Ben açayım bir dakika. Şunu ben açabilir miyim? Merak ettim. Şöyle o sırada sen şutla golü aç. Şöyle bir bakacağım benim için. Sen de sporcuyu aç. Evet. Nkunku Vidic çıkmadı.
Ve o Wesley Alex.
Evet. Alex, Wesley. Ama Alex vardı sende. Wesley var mıydı sende?
Yoktu.
Evet. Wesley ile 1-0 öne geçti. Yani artı 1 oldu.
Aç bakalım.
Aç bakalım. O Muslera, Drogba 2 artı 3 oldu. Evet. Artı 3 oldu. Fenerbahçe, Galatasaray 21 artı 3 yap. Artı 3 yap. 21 yap eşittir. Galatasaray 21. Sana da çıktı.
Benim böyle kaldı.
Alex çıktı ama sayılmıyordu. Evet. 21'e şöyle yapalım. Evet. 21'e şöyle 18. Ver bakalım.
18 şöyle. Evet. 21'e 18 arkadaşlar. Galatasaray yani YouTube ekibi kazandı.
Evet.
Çok güzel bir videoydu. Efsane kartlar çıktı. Sizleri de tebrik ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bu kartlarda ismi yazılıp kart açtıklarımız kendilerine hangi seri karttan hangi futbolcular çıktığını yazsın yorumlara.
Evet. Yorumlara yazın. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.